Çok teşekkür ederim başkanımın buraya kadar yorulduğundan dolayı. Sizlere hepinize birden teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Biz de geldik, ekibimize hem selam verdik hem de yapılan çalışmayı yerinde gördük. Aşağı Bağlar mahallemiz çok fazla tamirat gerektiren bu bölgede de camimizin hemen yanında Kuyuönü ana caddeden aşağıya doğru gelen sokağımız da etkilenmişti. Ekibimiz tespit etti ve şu anda gerekli tam kaplama finişerli sıcak asfalt serimini de gerçekleştirerek bölgemizin de ulaşımını konforlu bir hale getirmiş oldu. Muhtarım da sağ olsun her daim hem takip ediyor hem yardımcı oluyor hem de katkı sunuyor. Burada emek veren çok değerli kıymetli çalışma arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine emeklerine sağlık diyorum. İnşallah bu e, tempomuzu da hızlı bir şekilde devam ettireceğiz diyorum. E, herkese çok çok teşekkür ediyorum.